Merhabalar arkadaşlar. Bugün hızlı bir şekilde hazırlandım ve hemen dışarı çıkıyorum. İlk önce gideceğimiz yer kayınvalidemin evi. Oraya gidip görümcemle kayınvalidemi alacağız ve hep birlikte fuara gideceğiz. Bugün Hatay Günleri varmış galiba. Tam olarak bilgim yok. E, gidince fuar alanında göreceğiz neler var. Birlikte gezip e, görelim istiyorum. Ben sizlere de bol bol çekim yapmak istiyorum. Bakalım nasıl lezzetler var, hangi fuar varmış, nerenin fuarı varmış. İnanın ben de bilmiyorum. Gidince sürpriz olacak. O zaman hemen hazırlandım. Hızlı bir şekilde çıkış yapalım evden. Evet, hemen hızlı bir şekilde geçiyorum. Eşim de işten gelecek. Bakalım ilk önce kim gidecek, kayınvalideme. Hadi bakalım. İlk önce bizim ev yakın. Benim gitmem lazım. Umarım geç kalmam. Evet, şimdi otobüs durağına doğru gidiyorum. Umarım otobüsü kaçırmam. Yoksa yarım saat beklemek zorunda kalacağım ya da taksiye bineceğim. Sakın söylemeyin eşime. En güzelliğine bakar mısınız? Hadi hep birlikte dilek dileyelim. İnşallah dileğimiz kabul olur. Arkadaşlar inatla otobüsün gelmesini bekliyorum. iki dakika kaldı ama şöyle bir şey var. Otobüs kartımda para var mı onu bilmiyorum. Umarım vardır, yoksa bilemiyorum ne yapacağım. Rezil olabilirim. Ama şansımı deneyeceğim. Arkadaşlar ben otobüsü kaçırdığım için eşim gelip sağ olsun beni aldı. Şimdi gidiyoruz kayınvalidemleri almaya. Onları alıp hemen çıkacağız. Fuar alanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi kayınvalidemi aldık, görümcemi aldık, geldik Altın Park'a.
He.
Burada Hatay Günleri varmış. Bakalım neler var. Bugün de son günmüş. Böyle son saate denk geldik ama gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Anfa fuarında şu anda etkinlik. Bakalım, çok güzel yemek kokuları geliyor. O tarafa doğru gidiyoruz. Hatta şöyle size hemen göstereyim. Bakın şöyle hemen gidelim.
Kızım ben elimde hep böyle mi gezeceğim? Sürekli el sallıyor.
Arkadaşlar biz geldik şimdi. Hemen şöyle size hızlı bir şekilde etrafı göstereceğim ve çünkü birkaç saati kalmış, toplanıyormuş. Şöyle bakalım. Tatlılar. Ondan sonra kahvaltılıklar. Bilmiyorum. Ay çok güzel. Yeni fırından çıkıyor. Bakar mısınız mis gibi? Peynirler. Salça. El yapımı peynirler ve salçalar. Burada kurular var. Ve hepsi doğal, biliyor musunuz? O kadar güzel görünüyorlar ki şunlara bakar mısınız? Hatay usulü kırma zeytinler, zeytinyağlar, mis gibi nar ekşileri, sabunlar. Çok güzel hepsi. Bakın şurada peynirler. Küf peynir miydi neydi bu? Bilemedim.
Humus istiyorsunuz mu? Pardon. Humus istiyorsunuz mu?
Humus koy, iki üç paket ver.
He? Zaten üç paket.
Arkadaşlar humus alıyoruz, pul biberi alıyoruz, mis gibi. Mis. En doğalından.
Sen yakışıklı değil misin? Sen yakışıklısın. Senin kanun çok yakışıklıdır ya. Sen çok tatlısın ve çok yakışıklısın.
Kabak tatlısı vereyim mi? Seninki ayrı.
Benimki ayrı, evet. İstiyor musun sen tabak tatlısı? Olur bir tane ver. Tamam, onları ederim, onu koyacak yer bulamamıştım.
yüz elli, yüz elli beş, iki yüz yetmiş beş.
Tamam. Patrondan paraları alalım hemen.
Posu kapattık mı? Pos, pos nerede?
Arkadaşlar burada kurulardan tutun her şey var. Hepsi de çok doğal gerçekten. Bakın şimdi. Bu domates kurusu muydu?
İnternet sayfası, sipariş hattı falan da var. Onları da
Ha, durun size bunu da göstereyim, internet sayfalarını. Buradan da iletişime geçebilirsiniz. Şimdi tam kapanış saatine denk geldiği için bütün herkes topluyor ama burada her şey var. Bakın e, turunç reçeline kadar her şey mevcut. Bakar mısınız? Çok doğal gerçekten hepsi. Sucuklara bakın. Çok güzel görünüyorlar. Zeytinlerin her çeşidi. Kurular, pestiller var burada. Ama çoğu kapattığı için maalesef sizlere çok fazla çekemiyorum. Geç kaldım galiba. Ballar, fındık ezmeleri. Şu cevizli sucuk yüz T L'ymiş arkadaşlar. Şimdi birazcık alıyoruz tadımlık. Gelmişken alışverişimizi de yapıyoruz.
Yani.
Aslında burada e, bir tek Hatay değil, Malatya, Gümüşhane, Trabzon, bütün her yerden var arkadaşlar. Bütün memleketlerden. Şöyle burada, aa bakın yaban mersini aromalı içecekler var. Bu gerçekten çok güzel oluyor ve tatlısı da çok güzel oluyor. Merhabalar, kolay gelsin. Şey özü, yaban mersinin özü ne kadar?
yüz lira büyüğü, küçüğü de elli T L.
Bir bakabilir miyim?
Buyurun göstereyim.
Hemen bakalım arkadaşlar birlikte.
Özü mü?
Ha özü bir, büyük bir tane kalmış burada.
Büyük bir tane.
Büyüğünü vereyim istersen.
Bir, ne kadar?
Bu yüz lira oldu.
Büyüğü yüz lira.
Bu avantajlı. O üç yüz gram, bu sekiz yüz elli gram.
Tamam. Şöyle göstereyim.
Ha bunu ver.
Arasında beş yüz gram.
Arkadaşlar kahveler var bakın. üç tanesini doksan T L'ye indirmişler burada. Bu arada yaban mersini gerçekten çok güzeldi. Osmanlı kahvesi, saray kahvesi, menengiç. Hepsi mevcut burada. Aa bakın kömbe var. Bakın burada şeyler var. Neydi bunun adı bilmiyorum da. Bunun adı neydi?
Ablam biberli ekmek çok güzel.
Biberli. Katıklı mı diyordunuz?
Katıklı.
Katıklı arkadaşlar.
Hem bu katıklı hem bu da katıklı. Bak bu da çok güzel.
Bakın. Ve kabak tatlısı aldık zaten.
Kabak da çok güzel. İçli köfte saçoru. Yok, arabamız çok güzelim. Gidelim. Kaytaz, maytaz.
Bakın burada. Kaykaz börekleri falan varmış. Hatay'a özgü.
Hepsi bak. Katıklı bu canısı. Bak gözleme. Katıklı gözleme.
Ha, katıklı buymuş arkadaşlar.
Ispanaklı.
Böyle böyle işte yavaş yavaş topluyorlar artık. Şu karşıda da tatlılar, kurabiyeler var. Durun orayı da çekeyim. Tarihi Malatya kurabiyecisiymiş burası. Çok güzel görünüyor gerçekten hepsi. Bakar mısınız? Tarihi Malatya Koyunoğlu kurabiyecisi. Bakın burada da Diyarbakır peyniri mi var acaba? Örgü peyniri. Burada da Yozgat yöresel ürünler diyor. Ee, burası çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Diyarbakır'ın sucu, cevizli sucuğu gerçekten çok güzel olur. Burada da böyle yapmışlar. Hepsi en doğalından. Çok güzel görünüyor gerçekten. Bakın petek bal mis gibi. Çok güzel değil mi? Ne kadar bu?
İki yüz.
Onu ama çizimi biliyorum da yani. Döndürüp durma ya. Onu da biliyorum yani.
Şunlar da çok güzelmiş.
yüz elli.
Küçükleri de mi var? Bu da çok güzelmiş arkadaşlar. Ne kadar sucuk? yüz T L sucuklar arkadaşlar. Bunlar ne bilmiyorum. Pastırmacı varmış, kapat. Aa, çiçekçiler var.
Benim annem. Ben ayrı, onlar ayrı.
Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Ay bak müşteri getirdim.
Rengarenk.
Vallahi demedim ya.
Bana beni getirdi buraya.
Sen Müslüman değil misin ya?
Bu ne çiçeği? Ne çiçeği?
Sen Müslüman değil misin? Vallahi değil ya.
Abi ver ya, ver.
Ee, tamam daha ne? Nereye gidiyorsun?
Abi yirmiye ver alayım ya.
Sen ne arıyorsun yani vallahi
Ay bu çok güzelmiş sardunya. Bak küpeliler var burada. Çok güzel. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ama çok cansız duruyor. Hemen elimde kaldı. Niye? Galiba susuz kalmışlar. Arkadaşlar çoğu artık topladığı için biz de artık alışverişimizi yapıp gidiyoruz eve. Görüşürüz.
Abla ikram edelim.
Tadına bakıyoruz arkadaşlar. Çok merak ettim nasılmış bakalım.
Bundan evvelki Malatya günlerinde en az yirmi metre kuyruk olup da sıraya girip iki saat sonra sıra gelen kurabiye bu işte.
Hmm, çok güzel. Mükemmel. Gerçekten tadını beğendik arkadaşlar.
Evet, abla bunu in- internet üzerinden de sipariş edebilirsin şöyle abla.
Şimdi şu kutuyu kendimize hazırlatıyoruz. Tamam.
Malatya kurabiyesi koymalı diye.
Arkadaşlar biz şimdi buradan alacağımızı aldık. Gerçekten tam böyle kılı kılığına yetiştik. Kapanıyordu çünkü her taraf. Ama yine siparişlerimiz hazır. Burada yemek de yaptırdık kendimize. Ne, ne kebabıydı? Kağıt kebabı yaptırmışız. Kağıt kebaplarımızı da aldık. Hatay'dan özel kendi elleriyle yapmışlar. Öyle eve gidip yiyeceğiz. Onu da göstereceğim. Çünkü burası kapalı, kapandığı için gösteremedim. Çocuklar, siz de bir şey demek ister misiniz?
El salla Denizhan, el salla.
El salla. Öyle bakalım. Kendinize iyi bakın. Eve gidince de kebabı göstereceğim sizlere. Yalnız arkadaşlar bütün siparişleri kocam taşıyor maalesef. Erkek olmak böyle bir şey. Kaynanam da arkadan diyor ki başlarım sana diyor. Oğluna kıyamadı. Öyleyse bir poşeti kaynanama <laughs> veriyoruz, o taşısın. <laughs> Al kaynanacığım. Bunu da sen taşı, al bakayım. <laughs> Ha? Aferin kaynanama, akıllı kaynanam var vallahi maşallah. Hepsini taşıdırdım, görüyor musunuz? Yorulduk ama arkadaşlar gerçekten. Görümcem ve ben. Ay ne kadar tatlıyız. Arkadaşlar şimdi sıcacık kağıt kebabını sizlere gösteriyorum. Bakın mis gibi. Lavaşını da böyle soslamışlar. Bakar mısınız ne kadar güzel görünüyor. Of, dumanı üzerinde. Şimdi bunu afiyetle yiyeceğiz. Orada çok kalabalıktı ve tam da kapanıyordu, yiyememiştik. Mis gibi. Hemen yiyelim.